Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da sınırsız takipçi hilesini göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olup yorumlar kısmına Instagram adını yazan kişilerden tam tamına 20 kişiye 300 takipçi gönderiyorum kendi panelimden. %100 düşme, yani düşmeme garantisi var arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp yorumlar kısmına Instagram adınızı yazmak. Aranızdan 20 kişiyi seçerek canlı yayında hediyeleri göndereceğim. Yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Kanala abone olup bildirimleri açmak, videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına Instagram adınızı yazmak. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Eğer ki çok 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 uygun fiyata Instagram'da takipçi satın almak istiyorsanız arkadaşlar şuradaki Instagram, şu Instagram kullanıcı adımıza mesaj atmanız yeterlidir. Şu Instagram adını arkadaşlar, bu sadece Instagram'da benim satış yaptığım bir profil olduğu için takipçisi bu kadar düşük. Yani 310 takipçisi var. Sadece satış yaptığım için bu hesabı kullanıyorum. Siz de bu hesaba mutlaka ama mutlaka takipçi satın almak istiyorsanız çok uygun fiyata mesaj atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bu videoda size öncelikle şunu söyleyeyim ki herhangi bir site, herhangi bir fake hesap açma derdi, herhangi bir telefonla veya farklı bir Gmail ile kaydolma derdi hiçbir şey yok arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey Instagram uygulamasını açmak. Bu arada bu anlattıklarımı siz telefon üzerinden de yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Bu arada arkada farklı bir bilgisayarda daha video indirildiği için, yani YouTube'a video yüklendiği için internet biraz yavaş olabilir. O yüzden kusura bakmayın. O da çok güzel bir video. Instagram'da sizi takip etmeyen kullanıcıları görme videosu. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan arama yerine gelip GT yazıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu GT yazsanız zaten ilk başta çıkıyor ama internet biraz yavaş olduğu için şöyle GT sayfası yazıyoruz ve aratıyoruz arkadaşlar. Şöyle beklemeler için lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bayağı bir <laughs> yavaş olduğu için internet. Bak şu GT sayfası 25-25 yazana giriyoruz. İsterseniz ben şöyle şurayı bir açık tutayım. Bekleme yerlerini çok fazla beklemeyelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi GT sayfası yazdık. Ve karşımıza şöyle bir yer çıktı. Gördüğünüz gibi şimdi bu yerde ne yapacağız? Hemen ondan kısaca bir bahsedeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bakın burada mesela ne diyor işte, beğen 20 GT yaz, takip et, takipçi kazan. Şimdi burada yapmamız gereken tek şey, bakın zaten yorumlarına bakacak olursak arkadaşlar hep 1000 üzerinde yorum geliyor. Daha doğrusu benim sayfa aslında bu değildi. Yani hani benim size göstereceğim sayfa bu değildi. O da var. Yani yapmanız gereken tek şey o attıkları fotoğrafların altına gidip takipçi yazmak, daha doğrusu hani GT yazmak, zaten şimdi göstereceğim bir saniye arkadaşlar. Bu arada %100 işe yarıyor arkadaşlar. Bunun için lütfen videoyu atlatmadan dinleyin ki sizin de haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar, size göstereceğim sayfa buydu. 117.000 takipçili bir sayfa arkadaşlar. Gayet yüksek bir takipçisi var. Şimdi bakın buradaki yorumlara bakın. 2000 yorum, 7000 yorum, 4000 yorum, işte 7000 yorum, 2000 yorum, 2000 yorum. Şimdi bunlara ne yapacağız? Gelip mesela bakın şu fotoğrafın altına, gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada video yüklendiği için, hani internetin üzerinde bayağı bir şey olduğu için arkada işte telefonda farklı bir şey yükleniyor, bilgisayarda farklı bir şey, bayağı bir yavaş. Şimdi bakın gelip burada yorum gönderme kısmına yazacağınız şey sadece iki harf. Şunu bir kapatalım. Bakın GT yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. GT yazıyoruz. Gördüğünüz gibi GT yazıp paylaşıyoruz. Tabi size <laughs> hemen paylaşacak. Benim internet biraz yavaş olduğu için. GT yazıp paylaştıktan sonra gördüğünüz gibi bakın şöyle şuraya geldi. Bakın zaten buradaki herkes, şöyle göstereyim. Buradaki herkes GT yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi GT, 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 GT. Peki şimdi size şöyle söyleyeyim. Nasıl daha fazla takipçi kazanabilirsiniz, hemen ondan da bahsedeyim. Daha fazla takipçi kazanmak için GT yazan kişilere siz takip isteği atın. Onlar da size mutlaka geri dönüş yapacaktır. Bu sayede takipçinizi yükseltebilirsiniz. Bakın arkadaşlar yüklediğim, yani birazdan yüklenecek, yani tahmini 2-3 saat sonra yüklenecek olan videomda sizi takipten bırakan kişileri nasıl görebileceğinizi gösteriyorum. Atıyorum GT yaptınız, işte birbirinizi karşılıklı takip ettiniz ama bir kişi sizi takipten çıkardı. Size otomatikman bildirim geliyor ve siz de gidip isterseniz onu takipten çıkarabilirsiniz. Bu sayede de sizi takip etmeyen kişileri görüp siz de takipten çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. İşte burada ne kadar video, fotoğraf, video varsa özellikle son gönderilen, mesela neymiş bu, şu mesela en son gönderilen bu. Mesela gidip onun altına yorum yapabilirsiniz veya mesela şuradan takip ettikten sonra bakın follow dedikten sonra mesela diyelim ki takip ettiniz. Takip ettikten sonra mesela bakın şuradaki şeye basıp, pardon şuradaki şu following yerine basıp, yanlış gösterdim. <clears throat> Şuna basıp şuradan şu block this user diyor arkadaşlar. Block işte ne diyor falan filan, cart curt bir şeyler diyor. İngilizce anlamıyorum. Ama siz telefona bastığınız zaman bildirimleri aç diye bir seçenek vardır. Oradan bildirimleri aç dediğiniz zaman size mesela diyelim ki bu sayfa bir şey paylaştı an size bildirim gelir ve siz de direkt gidip oradan kendiniz arkadaşlar son gönderinin hemen altına, fotoğrafın altına veya videonun altına bir şeyler yazarak takipçinizi kazanabilirsiniz arkadaşlar. %100 ücretsiz, hesapsız, Gmail'siz, şifresiz, fake hesapsız, Bir sürü şeysiz falan filan. Bakın zaten şu direkt bildirim geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela bir tane GT yazdık, hemen bir takipçi isteği geldi bile. Gördüğünüz gibi ben size dedim hani çalışıyor diye. Hani kanıtladık da zaten gördüğünüz gibi direkt bir takipçi isteği sağ altta gördünüz zaten, belki hani yansımamış olabilir ama bakın gördüğünüz gibi followers records işte ne takip isteği diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bir tane geldi bile. İşte buradan yapmanız gereken şey confirm deyip, yani tabi <laughs> siz hani onayla deyip, benim bilgisayar, yani daha doğrusu bu bilgisayar benim de değil zaten, ablamın. Kabul edip tekrar follow diyorsunuz ve yani takip isteğini kabul edip tekrar takip ediyorsunuz. Böylelikle birbirinizi karşılıklı takip etmiş oluyorsunuz arkadaşlar ve birbirinize karşılıklı takipçi kazanın. Bakın bir tane daha geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arda arda takipçiler geliyor. Hatta ben şöyle şey yapayım. Şunları telefondan bir kabul edeyim. Gerçi telefondan da video iniyor. Ne kadar hızlı olur pek emin değilim ama yine de bir deneyelim. Her neyse. Bugünkü anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Umarım ki yararlı olmuştur. Bence yararlı olacağına eminim arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim. Hani kanıtladık zaten gördüğünüz gibi GT yazar yazmaz 2 dakika sonra hemen bir takip isteği geldi bile. Siz de bunları <laughs> yazarak takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu kapatabilirsiniz. Buradan sonrası videonun boş kısmı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup çekilişimize katılabilirsiniz. Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Video bu kadardı.